Az günde veya işte Ramazan'da hani maddi manevi tamam. Belki vakıf yapıyor ama.
İlçelerimizden aynı zamanda arşivlerimizin çeşitli ilçeleri.
Peki, çok değerli heyetinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayatın her alanıyla ilgili gönüllüler var. Bizim de 38 bin gönüllüye ulaştığımızı çok kıymetli Fatma Haral hocamız bildirdiler. Ancak bunlar kayıtlı olanlar, bizim kaydımıza girenler. Girmeyenlerin 100 bine bali olduğunu, ulaştığını ve sizlerle özellikle gönüllülükte zirve yapmış olduğunuz önemli bir zaman diliminden bahsetmek istiyorum. O da şu, deprem bölgesindeki emekleriniz ve gayretleriniz. Bu alanı biraz biz sanki geç tespit ettik gibi geliyor. Geç keşfettik. Ancak keşfettiğimiz günden bu tarafa da çok hızlı hareket ettiğimizi düşünüyorum. Allah'a şükürler olsun. Yani o toplumun diri tutulması adına, o toplumun güçlenmesi adına kadınlarımızın vermiş olduğu emek erkeklerin 4-5 misli daha fazla. Şimdi Diyanet Vakfı 149 ülkede faaliyet yapıyor. 149 ülkede bir şekilde insanların gönlüne dokunuyoruz. Depremde 2 milyon insana ulaştık. Ve şu mavi yelekler, üzerinizdeki mavi yeleklerle hizmet ettiğiniz toplum size şu ismi taktı. Daha onun ötesinde bir ünvan söylemeye gerek yok. Mavi yelekliler değil, mavi melekler. Peki.
Evet.
Tamam.
Sizinle.
Peki.